Evet, gece kar yağmış. Hayatımızı kolaylaştıran ürünlerden birisi de bu buz kazıyıcısı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ben bu cam tamamen buz tutmuş haldeyken de kullandım bunu. Camı çizmeden rahat ve kolay bir şekilde karları, buzları temizleyebiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Mesela bakın şu karların olduğu yerleri yapalım. Görmeniz açısından yapıyorum bunları. Görüyorsunuz. Camları çizmiyor. Camları çizmiyor. Evet. Bu arada bir şey daha tanıtmadan geçemeyeceğim. Evet. Şöyle bir buz çözücü ürün. Bunları bu fitil bölümlerine ben evvelsi akşam sıkmıştım. Ve tabii kapının bir de kilit yerlerine sıktım. Bu sayede ne oldu? Böyle aşırı soğuk havalarda ve kar yağdığında bilhassa şuralarda kar birikiyor ya, donuyor. Bunu engelliyor arkadaşlar ve engelledi gördüğünüz gibi. Bir tüyo daha vereyim size. 5-10 dakika camı ya da kapıları açık bırakarak içerideki nemin çıkmasını sağlayınız.